Konuşan yalnız hakikattir. Serdengeçti.org Kürsü Araştırma Merkezi sunar.
Son hafta kısaca temas edip üzerinde durduğum müeyyidatı kendime göre bitirmiş oldum. Dini hayatımızı onlara dayayarak yaşayabildiğimiz bir kısım müesseseler üzerinde durdum. Belki birkaç ay oldu. Meseleyi emri bil maruf nehy-i anil münker şeklinde ve yerinde hak ve hakikatin intişarına mani olunursa şayet maddi cihat şeklinde, müminin bu mevzuda hazır bulunması şeklinde ve bu iş için en büyük paye, en büyük ünvan olan şehadeti ihraz etme şeklinde meseleye temas ettim. Bütün bunlardan sonra da Muhbir-i Sadık Aleyhisselatu Vesselam'ın kıyamete kadar ve kıyametten sonra ilelebet devam edecek hadiseler hakkındaki haberlerine dikkatinizi çektim. Şu ana kadar tarihin sayfalarına ve satırlarına kaydolmuş, haber verdiği şeylerin doğru çıkmasıyla ileriye matuf verdiği haberlerin de doğru çıkacağına bilhassa dikkatinizi çektim. 14 asırdan bu yana 14 asrı avucunun içini görüyor gibi görmüş, her asırda her senede cereyan edecek hadiseleri kendi renk ve şekilleriyle, kendi çizgileriyle bizim enzarımıza ve efkarımıza intikal ettirmiş olan Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam en son kıyamet alameti olarak bir kısım hususlara parmak basıyor. Kendinden başlayarak zuhur edebilecek, kendi zuhurundan başlayarak zuhur edecek bir kısım hadiselerin kıyametin eşratı alameti olduğuna parmak basıyor, anlatıyor ki biz bunların %90'ını gördük. Badema göreceğimize dair verilen haberlerin de olacağına katiyen inanıyoruz. Ve sayfayı çevirip de öbür aleme intikal ettiğimizde, mahşer denen aleme intikal ettiğimizde, mizanı teraziyi gördüğümüzde, kitapların başımızda üşüşmesine şahit olduğumuzda ve sırattan geçme gibi çok ağır bir şeyle karşı karşıya kaldığımızda, bu hususlara dair verdiği haberlerinde katiyen çıkacağına inanıyoruz. Herkes iyi ve kötü yaptığı şeylerin mutlaka ya cezasını veya mükafatını görecek.
İnsana soluklarının hesabı sorulacak. Bağırıp çağırmalarının hesabı sorulacak. El ayak hareketlerinin hesabı sorulacak. Ve mâ tekûnu fî şe'nin ve mâ tetlu minhu min Kur'an ve lâ ta'melûne min amelin illâ kunnâ aleykum şuhûden. Hangi davranış içinde bulunursanız bulununuz, ne yaparsanız yapınız, ne derseniz deyiniz, biz siz o işi işlerken, o sözü söylerken, o davranışı yerine getirirken, o işle iştigal ederken, yanınızda hazır ve şahit bulunuyoruz. Kaldı ki kiramen katibi de var, yazıyorlar. Bütün sergüzeşti hayatınız bir deftere kaydediliyor. Satır satır size soracaklar. Arkanızı Allah'ın taktığı, sizin ahvalinizi istihbar etmek üzere istihbarat memurlarım. Nereye girdiniz, nereye çıktınız ve ne dediniz, ne söylediniz, ne işler çevirdiniz? Teker teker bunları gözünüzün önüne dökecek ve size bunun hesabını soracaklar. İşte bunun için bu sayfa kapanacak, başka bir sayfa açılacak. Bunun için dünya sona erecek, ahiret başlayacak. Bazı kimseler yeniden gençliklerini elde edecekler. Çünkü gençliğini suistimal etmemiş. Çünkü hayatını suistimal etmemiş ve değerlendirmiş. Sıhhatlarını elde edecekler çünkü sıhhatlarının zekatını vermişler. Zekalarını ve zindeliklerini elde edecekler çünkü onun zekatını vermişler. Allah'ın kendilerine numune olarak verdiği şeylerin binlerce katına mazhar olacaklar. Çünkü numuneyi beğenmişler. Allah ağaçların dallarından sarkan meyvelerle cennette size takdim edeceğim nimetlerin numunesidir demiş. Şakır şakır sular, yerden kaynayan suları göstererek cennet havuzlarının numunesidir demiş. Size gençliği ve sıhhatı tattırarak orada ebediyen böyle olacaksınız, bu onun numunesidir demiş. Beğenen insanlar almış ve yoluna girmişler. Binaenaleyh beğenenler, bu işe müşteri olanlar, talip oldukları emtiayı orada alacaklar. Allah biriyle pazarlığa girdi mi, ben bunu sana verdim dedi mi elinden almaz onun. Allah'ın akdinde ikale yoktur. Allah Celle Celaluhu size hayatı verdi mi, hayata ait letaifi bahşetti mi ve bunun şuuruyla, idrakiyle sizi serfiraz kıldı mı? Belli bir noktada, bir ufkta Allah'ın verdiği, ilk verdiği cebri şeylere şükürle sizi serfiraz kıldı mı, sizinle bir akit yapmış demektir. Yani sizden hayatınızı, gençliğinizi, zindeliğinizi almış, servetinizi, samanınızı almış, o mevzuda idrakınızı, aklınızı, fetanet ve zekavetinizi almış. Fakat bunun yerine bütünüyle bir cennet saadetini size bahşetmiştir.
Allah biriyle böyle bir alışverişe girdi mi? Elini elinize koydu mu? Cenneti sana sattım dedi mi? Bu alışverişi bozmaz Allah Celle Celaluhu. Alışverişi yapışın alameti, bu aktın tahakkukunun alameti, müminin mescitte olması, yüzü yerde olması, başı secdede olması, alnı kirsiz ve paslardan ari olması, kalbi berrak ve duru olması. Mümin böyle bir hava içinde kendisini görüyorsa, Allah'la mübayaa yapmış demektir. Allah'ın kendisine ilk ve cebri olarak verdiği şeyleri, ihtiyarıyla, aklıyla, iradesiyle, fetanetiyle, tohum olarak atmış yere değerlendirmiş, bütünüyle sana verdim. Lehul mulku ve lehul hamd. Mülk senin Allah'ım. İlk verdiğin şeyler senindi zaten. Bana onları verdin, sonra vereceğin şeyleri vermeye vesile kıldın. Ben de bu vesileyi yerinde kullanıyorum. Bana bunları verdiğinden dolayı, bana bu türlü vesileleri bahşedip bununla başka şeyleri bahşetme imkanını hidayet ettiğinden dolayı, mülk sana ait olduğu gibi hamd de sana aittir. Lehul mulku ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir diyor. Bu sözle, bu sözün pazusuyla dünya ile ahiret arasına yuvarlanan taşı itiyoruz. Sen önümüze çıkamazsın ey dünya. Biz ahiret için yaratıldık, oraya gidiyoruz. Zira Allah Celle Celaluhu her şeye muktedirdir. Bu baharı bozar, şu nev baharı bozar, yepyeni bir bahar meydana getirir. Ve huve ala kulli şeyin kadir diyoruz. Mülk Allah'a ait, hamd de O'na aittir. Yaptığımız hamdlerin mükafatını vermek de O'na hastır. Bu mevzuda onunla bizim aramıza girecek hiçbir mani yoktur. Ne dünyanın olup olamaması gibi bir hikayem, ne bu dünya yıkıldıktan sonra yeni bir dünya yapılamaz gibi bir hikayem, ne cennetlerin yapılamaması gibi imkansızlık ve imtinam. Bütün bunlar ve huve alâ kulli şeyin kadir güç ve kuvveti karşısında tarumar olur da siz bütün azamet ve ceberutuyla Allah'ı ve Allah'ın icraatını görürsünüz. Ve ileyhil mesir, sonra da ona döneceksiniz. Yıllar yılı yalnız tek başınıza gezdikten, dolaştıktan, hicran ve firakın ıstırabını içinizde yaşadıktan sonra malikiniz kimdir, halikiniz kimdir, saniyiniz kimdir, güzelliği sizin yüzünüze perçinleyen, çivileyen kimdir, size duyan bir kalbi veren kimdir, nabızlarınızda atan, nabzı attıran kimdir, bakışlarınızda gören kimdir, tadınışınızda duyan kimdir, yakalamanızda yakalayan kimdir, yürümenizde yürüyen ve yürüten kimdir? Doğrudan doğruya herkes, her şeyi idare eden, İpleri elinde olan, lehu mekalidü's semavati vel ard fermanı sübhanesiyle kendisini bize anlatan, gizli açık her şeyin anahtarı ve kilidi, gök sema her şeyin anahtarı ve kilidi, arzın altı ve üstü her şeyin anahtarı ve kilidi, kapıları, esrarlı düğmeleri elinde olan Allah'ı görecek ve tatmin olacak. Aradığını bulmuşluk içinden, maksuduna ermişlik içinden, mahbubunun dizlerine baş koymuşluk içinden, yıllar yılı bilerek bilmeyerek, mevcudu meçhul diye senin kapını vurdum, neredesin yaratanım dedim. İşte bunun için bu sayfa kapanacak, öbür sayfa açılacak. O sayfanın iştiyakı içinde yanıp tutuşanlara müjdeler olsun. O alemden habersiz bigane yaşayan, gafil, nadan ve cahillerin, duygusuz ve duyarsız kalplerini Allah ikaz eylesin, irşad eylesin, eltaf-ı sübhaniyesiyle o boş ve hali kalpleri de doyursun ve onlara da mevcudiyetini duyursun. Bütün bunlara müeyyide dedik. Bu müeyyidatı kendi kâmeti kıymetine uygun anlattım iddia etmeyeceğim. Sadece bir fikir vermeye çalıştım. Ve geleceğin vaiz ve nasıhları, biz mücrimleri buradan alaşağı ettikten sonra bu meseleleri esas ittihaz ederek, bu milletin daima gözünün önünde ve başının üstünde bu müesseselerin mevcudiyetine dikkat edecekler. Hak ve hakikatin anlatılması, neşredilmesi gibi müessesem, bir milletin içinden kaldırıldığı zaman o millet manen ölür, maddi manevi mahvolur. Ahiret akidesi insanların nazarından silindiği zaman millet maddi ve manevi mahvolur. Cennet ve cehennem duygusu silindiği zaman mahvolur. Bütün faziletleri biz bunlara dayalı görüyoruz. Namaz, oruç, zekat, hac adına anlatacağımız her şeyi, itikat ve amel adına anlatacağımız her şeyi, itikat ve ihsan adına anlatacağımız her şeyi bu hakikatlara dayıyoruz. Ancak bu zaviyeden bakıyoruz bunlara. Bu sağlam mesnetlere dayadığımız için rahatlıkla onları yaşama imkanını, gücünü, izanını, imanını buluyor. Hatta şevkini buluyor, hatta alkışlanmasını buluyor ve yaşıyoruz. Cenab-ı Hak daima yaşamada bizleri kaim ve daim eylesin. Ve verdiğim söze binaen ahlak-ı âliye-i Ahmedi aleyhissalatu vesselam'ı ilerideki mevzulara da bunu bir mukaddime yaparak arz etmeyi düşünüyorum.
Kainatın sırrı hikmeti ve hilkatın sırrı hikmeti olan Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, evvelu mâ halakallahu nuri sözüyle kendisini bize anlatan, ilk yaratılan şey benim nurumdur. El hak doğrudur. Zira onsuz kainata baktığımız zaman her şey karanlık içindedir. Hiçbir şeyin manasını anlamak mümkün değildir. Biz kainatın esrarlı satırlarını Hz. Muhammed'in nuruyla okuyabildik. İlimlerdeki tıkanıklığı ancak onunla aşabildik. Esrarlı delhizlerden ancak onun ışığı sayesinde, rehberliği sayesinde geçebildik. Hz. Muhammed'siz bir dünyanın sallallahu aleyhi ve sellem aydın olması asla düşünülemez. Allah Celle Celaluhu onunla temsil ettirdiğim, onu sahneye sürüp işte ahlak budur dediğim, kâmeti balasına uygun, yani fıtrat ve halkına uygun, tam bir huluku hasenle gönderdiği ve sonra da bu gönderiş irsal ve bi'seti ve inneke le'alâ hulukin azîm. Kasem olsun ki Habibi Zişanım, sen ahlakın en güzeli üzerine meb'ussun. Yemin ediyorum senden daha güzel ahlaklı birisini yaratmadım demektir bu. Ve bunun güzel halini ve ahlakını numune-i imtisal olarak onu beğenenlerin nazarına arz ediyor. Hazreti Muhammed'i beğenenler, asr-ı saadet sahnesinde rolünü oynayan ve canlı tablolar halinde kıyamete kadar bütün tabloları devam ettiren Hazreti Muhammed'e ait o tablolar, beğenenler nazarında numune-i imtisal olarak ele alınacak, onlara tatbiki hayat edilmeye, tevfik hayat edilmeye çalışacak, çalışılacak, uyulmaya çalışılacak, Hz. Muhammed numunesine iktida edilecek sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme kema ahsente halki fe ahsin huluki diyen kainatın fahri sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım hilkatımı güzel yaptığın gibi, fıtratımı kıvama ulaştırdığın gibi, beni ahseni takvime mazhar ettiğin gibi, el, ayak, göz, kulak, dil, dudak ve şuur idrakla sair hayvanattan ayırdığın gibi, hulukumu da benim güzel eyle diyen Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam sana bir yol öğretiyor. Allah'ın kapısını vururken şöyle de ki, ey beni sığır yaratmayan Allah'ım, Koyun yaratmayan Allah'ım, deve olarak çöle salmayan Allah'ım, vahşi canavarlar gibi boğuşur hale getirmeyen Allah'ım, öyle haşretmeyen, öyle neşretmeyen Allah'ım, beni ahseni takvime mazhar eden Allah'ım, şu güzel gözlerle serfiraz eden Allah'ım, kokunun envai çeşidini duyan burunla serfiraz eden Allah'ım, renklerin çeşitli boydaki dalgalarını gören gözle serfiraz eden Allah'ım, hakaikin en incelerine vakıf olan akılla serfiraz eden Allah'ım, şu güzel elle beni serfiraz eden Allah'ım, şu kâmeti balayla serfiraz eden Allah'ım, ben bana senin heykeline baktığım zaman görüyorum ki muhteşem sanatkar bütün güzellikleriyle, canıyla, hayatıyla buna işlemiş, irade ve kudretiyle perçinleştirmiş, hiçbir şeyi eksik bırakmamış. İstiyorum ki beni bu nimetlerle serfiraz ettikten sonra bu dışa göre bana bir iç veresin. Bir kabuk ceviz kabuğu olmasın. Dışım bu kadar mükemmelken içim camide dahi uyuklayan, hayvanat ve behaim derekesinde olan insanlardan, varlıklardan olmasın. Allahümme ahsin, Allahümme kema ahsente halki ve ahsin huluki. Allah'ım halkımı güzel yaptığın gibi, ben de hiçbir şeyi eksik bırakmadığın gibi, kusursuz bir varlık diye insanlık alemine beni sürdüğün gibi, benim ahlakımı da güzel yap, siretimi mükemmel kıl diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam. Misalleriyle kendisini bu dersten ve tafsilen önümüzdeki derslerde arz ettiğimiz zaman göreceksiniz ki Aleyhisselatu Vesselam'ın bu duası Hakikat-ı Ahmediye ve şahsi Muhammedi Aleyhisselatu Vesselam'a ait değildir. Belki onun bu mevzudaki duası sadece teşekkürdür. Çünkü o Allah'tan ne istiyorsa istediği her şey burnunun dibinde bulmuştur. O mükemmel ısmarlama gelmiş ve eksiksiz gelmiştir. Halkıyla, hulukuyla eksiksiz gelmiştir. Ama önünde bulunduğu bir cemaate rehberlik yapıyor. Kendinizi bilin diyor. Allah karşısında durumunuzu idrak edin diyor ki, ahlakın asıl manası da budur. İnsanın kendini bilmesi, iç esrarına ermesi, kendini kavraması demektir. Halk insanın bir dış görünüşüdür. Endam aynasında o aynaya akseden şeklidir.
Huluka gelince onun levh-i mahv ve ispatı akseden karelerinden ibarettir. Cennette insana sinema şeridi halinde gösterilecek tablolardan ibarettir. Öyle hayat yaşayacaksın ki orada zevkle o hayatı sinemada seyrediyor gibi seyredesin. Senin yüzünü kızartacak, gafletle geçmiş bir hayat, o gün sana belki saklanma yollarını gösterecek. Seni kaçmaya zorlayacaktır. Utanacaksın sergüzeşte hayatını ve serencameni seyretmeye. Allah seyyiatımızı ve taksiratımızı Settar ismiyle setrederek bizi hizlan ve haybetten masum ve mahfuz buyursun.